Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Herkese günaydın diyelim. Cumanız mübarek olsun. Trabzonspor'da yaşanan gelişmelere şöyle bir göz atacağız. Tabii Kocaelispor maçını artık sayılı günler kala Trabzonspor sekiz numara transferini yetiştirebilecek mi? Oyuncu gelip Trabzonspor forması giyecek mi? Almeida transferinde son geldiğimiz nokta nedir? Onu sizlere aktaracağız. Bunun dışında Pellegrini transferiyle ilgili olarak flash bir iddia var, flash bir gelişme var. Özellikle İtalya medyasında onu yine yorumlayacağız. Bokari transferinde biraz beklemedeyiz arkadaşlar. Hem oyuncunun kararını bekliyoruz hem de bir sağlık raporu istedik. Onun gelmesini bekliyoruz. Nunez'le ilgili yine İngiliz medyasında çıkan e, haberler var. Onları da sizler için yorumlamaya çalışacağımızı söyleyelim. Videomuzun hemen başında hatırlatmamızı yine yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Önce Bokari transferiyle birlikte başlayalım. Arkadaşlar Bokari transferi tabii Trabzonspor'un gündemini uzun zamandır meşgul ediyor. Aslında biten bir transfer açıklanmaya hazırlanırken son anda biliyorsunuz birileri devreye girdi. Oyuncunun aklı çelindi. Son geldiğimiz noktada biz sağlık raporlarını oyuncunun istedik ve e, bu sağlık raporlarının e, gelmesini biz bir taraftan beklerken Fransa'dan, Saint-Étienne kulübünden, diğer taraftan da oyuncu ile ilgili olarak temaslar devam ediyor. Henüz olumlu ya da olumsuz bir yanıt Trabzonspor'a vermiş değil. Hani şöyle biraz nazlanma sürecine geldi gibi bir durum var arkadaşlar. Eğer gerçekten Fransa'da önemli Lig birden kulüpler oyuncuyu istiyor olsaydı, bugün bir pazarlık aşamasında olsaydı hani ben falancı kulüple anlaşıyorum der, bu işin içinden sıyrılırdı. Ama Trabzonspor'da şöyle bir düşünce var. Sağlık raporları gelsin. Eğer sağlık raporlarında çok böyle hani bizi endişeye sevk edecek bir durum yoksa, temiz çıkarsa sağlık raporları, oyuncunun maaşına bir miktar daha zam yaparak bu transferi sonlandırmayı, yani bitirmeyi planlıyor. Ama şunu da belirteyim sizlere, oldu da oyuncu hala nazlanmaya devam ediyor. Çünkü şöyle bir durum var arkadaşlar, e, biliyorsunuz bu ay sonu itibariyle birçok yerde transfer dönemi sona erecek. Hani şöyle bir hafta belki on gün sonra daha bir hareketlilik olacak. Herkes transferlerini noktalamayı düşünecek, bitirmeyi planlayacak. Hele hele yani Trabzonspor'da özellikle Bokari transferi, Benjamin Bokari'yi Eylül ayına kalır mı derseniz biraz zor gibi. Hani Trabzonspor'un bu kadar naz çekip oyuncunun durumunu bekleyeceğini zannetmiyorum. Benim aldığım bilgi, son bir teklif yapılacak. Eğer oyuncu olumlu ya da olumsuz bir dönüş sağlamadığı takdirde arkadaşlar Trabzonspor'da rota başka isimlere yönelebilir. Çünkü dediğim gibi Bokari transferi aslında Trabzonspor'un mutlu sona ulaştığı ama ne hikmetse son anda birilerinin devreye girip oyuncunun aklını çeldiği bir transfer durumuna geldi. Trabzonspor son bir kez daha sağlık raporları geldikten sonra oyuncunun maaşına zam yapacak. Baktık ki oyuncu hala aynı havalarda, işte beni şuradan istiyorlar, buradan bir beklentim var havalarındaysa Trabzonspor rotayı başka bir isme yönlendirebilir arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Arkadaşlar, Emre Mor çok soruluyor. Yani son dün çektiğim iki videonun altına abartısı söylüyorum altmış yetmiş tane mesaj geldi. Emre Mor gündemde mi? Emre Mor olur mu? Arkadaşlar bakın, Abdullah Ercan'la olan yayını izleyenler mutlaka vardır. Emre Mor şöyle diyeyim arkadaşlar, büyük takımlarda çok fazla varlık gösterebilen bir isim değil. Ama Anadolu kulüplerinde beklentilerin üzerinde çıkış yapan, işte Fatih Karagümrük olmak üzere e, beklentilerin üzerinde bir performans sergileyen oyuncu. Fenerbahçe ile sözleşmesini feshediyor oyuncu. E, haliyle boşta olan bir oyuncu ama şu an bizim gündemimizde mi derseniz, bizim belki şöyle söyleyeyim arkadaşlar, önerilmiş olabilir ya da Trabzonspor'un kafasında bir acaba şekli olabilir. Çünkü e, bakıldığı zaman hani onun mevkinde oynayacak tabii oyuncular var ama alternatif noktasında, yerli oyuncu noktasında Fatih Hoca ister. Oyuncunun maaş beklentisi çok hani bizi aşacak durumda değildir. E zaten Fesih'le beraber ayrılıyor. Bir ihtimal gündeme gelebilir ama şu an pazarlıkta olduğumuz ya da oyuncuyu transfer etmek için bir e, yoğun bir çaba sarf ettiğimiz bir durum yok. Arkadaşlar onu söyleyeyim sizlere. Ha bir takım tabii ki arkadaşlar bu transferle ilgili çekinceler de var. Oyuncunun yeteneğine zaten kimsenin bir şey söyleyecek hali yok ama büyük takımlarda çok fazla sıçrama yapamadığı Fenerbahçe ve Galatasaray performanslarıyla gördük. Bir kez daha söyleyeyim. Şu an hani aman aman bir pazarlık içinde olduğumuz bir durum yok. Ama oyuncu sözleşmeyi feshetti. Bonservisini eline aldı. E, Fatih Hoca dedi ki ya Emre Mor'u ben adam ederim. Ben onu e, işte daha iyi yerlerde kullanabilirim derse gündeme gelebilecek bir oyuncu gibi duruyor. Ama şu an böyle bir pazarlık aşamasında olmadığımızın altını çizeyim ama bu olmayacak anlamı da taşımamalı arkadaşlar. Gelelim e, Nunes konusuna. Nunes konusuyla ilgili İngiliz medyasında arkadaşlar haberler var. Trabzonspor'un önümüzdeki günlerde oyuncuyla ilgili olarak bir temasa geçebileceği bilgisi var. Yani şöyle ihtimaller üzerine bir haber yapılmış İngiliz medyasında. Size söyledim, Atletico Mineiro ile oyuncu görüşüyor Brezilya. İngiltere'den de oyuncuyla alakalı olarak gelen teklifler var. Birkaç tane kulüp var. Kesinlikle Norwich City'de bir yıl kontratı kaldığı için arkadaşlar oradan ayrılma eğilim içerisinde olan bir oyuncu. Ama bir kez daha söyleyeyim, şu an biz Nunes'le ilgili olarak bir pazarlık aşamasına gelmiş değiliz. Daha önce geçtiğimiz sezon bizim e, bizimle ismi çok anıldı. E, özellikle Abdullah Avcı döneminde ısrarla istenen bir oyuncuydu ama şu an biz sekiz numarada işte Almeida'yı bitirmeye çalışıyoruz. Hani oradan İbre oraya döner mi? Ya da alalım ya altı oynar mı bizde? altı sekiz kullanabilir miyiz? Belki bir ihtimal gündeme gelebilir ama hani böyle çok düşük maliyetli bir transfer olacağını da arkadaşlar pek zannetmiyorum. Yine bir dört beş milyon euronun altında, yani dört civarı bir rakam olur diye tahmin ediyorum. Özellikle Norwich City'nin beklentisi açısından söylüyorum. Bir yıl kontratı kaldı ve İngiliz medyası daha önce de Trabzonspor'un ilgisi olduğu için yakın süreçte oyuncunun kulübüyle ve oyuncuyla temasa geçeceği bilgisini arkadaşlar paylaşıyor. Bu arada gelelim Pellegrini konusuna arkadaşlar. Pellegrini biliyorum taraftar nezdinde şöyle söyleyeyim, ikiye bölündük diyebilirim arkadaşlar. Niye derseniz bir oyuncunun kariyeri, oynadığı takım, işte background'una bakıldığı zaman gerçekten yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında olmasına karşın İtalya milli takımında oynayan Roma'nın kaptanıydı. Çünkü kaptanlık pazı bandı biliyorsunuz alındı. Ee, iyi bir performans sergiledi ama bu transferde arkadaşlar taraftar nezdinde de bir takım tabii ki çekinceler var. Benim de çekincelerim var. Ya bir oyuncunun beş yüz otuz gün kariyerinde sakatlık süreci yaşaması, hani belki böyle çok kronik sakatlıklar olmasa da çok sık sakatlanan bir oyuncu görüntüsü veriyor. Hani şöyle diyeyim, Savic gibi biraz riskli bir transfer diye düşünüyorum. İşte taraftarın aslında iki, ikiye bölünmesinin sebebi bu arkadaşlar. Kimileri alsın bizde çok iyi iş yapar, keşke Trabzonspor bu transferi bitirebilse dese de kimileri de geçmişteki sık sakatlık süreçleriyle alakalı olarak biraz endişeli bir bakış sergilediğini de arkadaşlar söyleyelim. Şimdi e, Pellegrini ile ilgili şöyle bir bilgi var. Özellikle İtalya basınında iki tane İngiliz kulübü devrede arkadaşlar. Oyuncuyu transfer etmek istiyor. Hatta Serie A'dan da ilgilenenler var diyor. Fakat oyuncunun diyor maaşı yine problem. Çünkü orada on bir milyon euro oyuncunun aldığı bir maaş var. Net vergiler çıktıktan sonra cebine giren altı milyon euro haliyle yine yurt dışında bir takıma gidecekse on bir on iki milyon bandında bir teklif, yani oyuncuya böyle bir maaş teklifi sunulması gerekiyor. Roma oyuncunun ayrılmasına sıcak bakıyor. Ayrıldığı anda, ayrılması noktasında da gereken kolaylığı sağlayacağını ifade ediyor. Fakat bizi ilgilendiren boyutuyla arkadaşlar İtalya medyasında çıkan bilgiye göre e, Trabzonspor'a gelmeyi düşünmediğini, Türkiye'den gelen teklifleri red ettiği şeklinde bir bilgi var. Sadece Türkiye'den Trabzonspor değil, Beşiktaş'ın da oyuncuya teklif sunduğu iddiası var ama ben şöyle söyleyeyim, bizim bir teklifimiz yok arkadaşlar. Söyleyeyim sizlere. Hani bu teyitli bir bilgi, biz sadece menajer tarafından bize önerilen bir isim. Biz sadece oyuncunun durumunu sorduk. Hani ne olur, gelir mi, ne ister, nedir durumu gibi oyuncunun sadece durumuyla ilgili olarak bir bilgi aldık. Henüz oyuncuyla ilgili bir Roma kulübü ya da oyuncunun menajeriyle bir pazarlık aşamasına oturmadık. Ha yarın bugün belki oturulabilir. Yani şartlar bizi o noktaya getirebilir ama bir, Sakatlık geçmişi soru işareti bırakıyor. İki, maaşı, yani oyuncunun oradan aldığı maaşı yüksek. Biz altı ve daha üzerinde bir rakam vermemiz gerekecek buraya ikna etmemiz için. Artı hem İtalya'dan hem de İngiltere'den oyuncu isteyen kulüpler var. Bakın onlar bile, hani onlar bile derken orada tabii ki vergiyi kulüpler ödediği için on bir on iki milyon euroluk bir ma- e, maaş beklentisini gözden çıkarmaları gerekiyor. Özellikle onu isteyen kulüplerin, ama bize gelir mi derseniz arkadaşlar çok zor. Maaşını karşılamamız zor. Oyuncu Türkiye'ye gelme, Trabzonspor'a gelme noktasında ikna etmek de çok zor. İtalya medyasında hem Beşiktaş hem Trabzonspor'un ilgilendiği ama Türkiye'ye oyuncunun gelmeye sıcak bakmadığı, o nedenle bu teklifleri geri çevirdiği iddiaları yer aldığını da arkadaşlar sizlere en azından söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar Almeida konusunda. Şu anda bitmeye en yakın transfer gibi görüyor ama öyle şeyler görüyoruz ki arkadaşlar. Bitti bitiyor dediğimiz transferler direkten dönüyor. Uçaklar gidiyor, boş dönüyor. Oyuncu tam açıklanmaya hazırlanırken beni falanca kulüp isteyecek ya biraz daha bekleyelim gibi söylemlerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Arkadaşlar biz tabii işin farklı bir boyutundayız. Orada neler yaşanıyor, nasıl mücadeleler veriyor, belki hatalar da yapılıyor. Bu hatalar sonucunda bazı transferler geç geliyor, bazı transferlerde olumsuzluklar da yaşamıyor değiliz arkadaşlar ama tabii orada nasıl bir mücadele verdiğini çok net bilmiyoruz biz açıkçası. Ama biz sadece ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl bir karşılık alıyoruz o bilgileri toplayıp sizlere aktarıyoruz. Şimdi Almeida konusunda dün akşam da sizlere söyledim arkadaşlar. Bizim en son resmi teklif olarak altı milyon euroluk bir teklifimiz vardı. Onlar sekiz milyon euroya indi. Dün gece itibariyle arkadaşlar Trabzonspor'la pazarlıktaki e, aradaki rakamın ikiden bir bir buçuk milyon euro bandına kadar düştüğünü sizlere söyleyelim. Hani bu transfer oyuncu tarafı çok istekli. Neden? Ben de olsam arkadaşlar şu örnek veriyorum. E, şu an diyelim yani bir e, habere göre üç yüz bin ama üç yüz bin çok komik bir rakam olur. Kimilerine göre de altı yüz bin euro net oyuncunun maaşı var. Buradan en az beş katı belki altı katı maaş alabilecek. dört katından aşağı olmaz, onu söyleyeyim sizlere. dört beş katı maaş alabilecek bir ortamda her oyuncu buraya gitmek ister arkadaşlar. Yani bir başka kulübe gitmek ister. E, maaş açısından söylüyorum. Çünkü geri çevrilmeyecek bir teklif. Neden? Vergi kulüp tarafından ödeniyor. Aldığı maaşın tamamı cebine kalıyor. Avrupa ile kıyasladığımız zaman Avrupa'da işte birçok yerde alamayacağı rakamları Trabzonspor oyuncuya teklif ettiği için oyuncu tarafında en, en ufak bir problem yok. Hatta oyuncu şunu söylüyor Trabzonspor'a: siz kulüple halledin, benden yana bir sıkıntı yok. Zaten prensip olarak anlaşmaya vardığımız isimlerden bir tanesi. Dediğim gibi aradaki makas daralıyor. Geri sayımı Trabzonspor başlattı. Yoğun da bir istek var. Yani Fatih Hoca Kocaeli maçına kadar en azından bir transfer daha yapalım diyor. E, yönetimin de ona bu noktada, başkanın da ona bir vermiş olduğu söz var. E, Kocaeli maçında da bir şey kalmadı arkadaşlar. Bugün cuma, cumartesi, pazar. Pazartesi saymayalım hani. Gerçi akşam önce sayalım. dört günlük bir süreç var ama pazartesi günü getirdiğiniz oyuncuyu çıkıp da arkadaşlar maçta oynatamazsınız. Ha oyuncu e, hazır mı derseniz e, kamp e, dönemi şuydu buydu. Bir de şöyle bir haber var arkadaşlar. Dün e, akşam itibariyle e, yurt dışında yaşayan arkadaşlarım bana gönderdi. Tabii şöyle de bir sıkıntı var. Yani kulüp biraz dağılma aşamasına gelmiş. İşte ekonomik anlamda sıkıntılar var. Hani on gün kaldı daha böyle kim kalıyor, kim gidiyor, ne oluyor, ne bitiyor çok ciddi bir belirsizlik Valencia kulübünde olduğu iddiaları var. Yine işte oyuncunun yine yakın çevresine dayatılarak e, ya burada kalalım, işte iyileştirme yapılır gibi iddialar var ama bu ikinci iddialar ya bana çok gerçekçi gelmiyor. Oyuncu tarafında eğer bir soğukluk varsa olmayacak bir transferi Trabzonspor ne bekler, ne teklif sunar, ne de oldu olacak, bitti bitiyor, aman getiriyoruz ifadeleri sağda solda kullanılır arkadaşlar. Dediğim gibi bizim Türk medyasında da var. Bir tarafa bakıyorsun adam geliyor diyor. Öbür taraf diyor ki hayır kardeşim teklifi reddetti, başka kulüplerle görüşüyor gibi haberler çıkıyor arkadaşlar ama benim aldığım bilgi bir olumsuzluk yok. Dediğim gibi arada bir bir buçuk milyon euro bandına kadar düşen bir fark var. Makas iyice daraldı. Belki bugün ve yarın yapılacak sıkı pazarlıklarla bugün de bu transfer resmiyet kazanabilir. Bitti haberi gelebilir, bekliyoruz ama ya dediğim gibi Trabzonspor masadan çekilebilir, oyuncuyu satmaktan vazgeçebilir. Ya bunlar her şey arkadaşlar olabilecek bir durum ama şu an baktığınız zaman bitmeye en yakın transfer Almeida transferi duruyor. Sizlerden gelen mesajlara baktığımda şöyle diyeyim arkadaşlar, çoğunluk olarak çok sıcak bakılmayan bir transfer ama çoğunun sıcak bakmamasının sebebi de özellikle çok skorer bir oyuncu olmaması. Yani on numara, sekiz numara oynayan bir oyuncu nasıl gol atmaz otuz dört maçta? dört asist çok az gibi söylemler var. Hani benim de aldığım bilgi beni de biraz düşündüren bir durumdu ama benim aldığım bilgilerde arkadaşlar biraz oyun planıyla alakalı. Yani Valencia kulübünün teknik direktörünün oyuncuyu biraz kaleye uzak oynatmasından, strateji gereği ya da oyun anlayışı olarak böyle bir yol seçtiği için oyuncu çok skorer değil ama aslında mevkiinde gerçek anlamda kaleye de yakın oynatıldığında skor üretebilecek yetenek ve kapasiteye sahip olduğu bilgilerini de aldım. Sizlere ve dün itibariyle bu bilgileri de paylaşmıştık. Bakalım görelim Trabzonspor bu transferi Kocaeli maçına kadar bitirecek mi? Dediğim gibi her an açıklanmaya namzet bir transfer gibi durduğunu sizlere söyleyelim. Bakalım Trabzonspor bu transferde mutlu sona ne zaman ulaşacak? E, bilgiler geldikçe de sizlere bilgilendirmeye devam edeceğimizi söyleyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.